Gübre destek veriyormuş Büyükşehir. Onun için buradayız.
Evet abi. Hı hı. Peki siz abi?
Biz de gübre için bekliyoruz.
Abi.
Gübre için.
Abi bir
Güzel, iyi bir şey ya.
Bu organizatör gerçekten güzel bir şey yani.
Destek destek yani.
Her sene olsa daha iyi olur. Mazot desteklemesi, gübre desteklemesi.
sizde abi?
Bence de öyle. Destekleme önce e, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Honaz Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Yani bu şeyi destekleme için çok iyi, güzel bir şey. E, bunun devamını bekleriz yani.
Başkanımızdan, Denizli Belediye Başkanı, Honaz Belediye Başkanı'ndan Allah razı olsun.
Sayın Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı, İnsanoğlu için asla ve kat'a vazgeçilemeyecek, ikinci plana atılamayacak en temel ve en önemli sahalardan biridir. Tarımsal elementleri verimliliği olumsuz yönde etkilemektedir. Bu hususta üreticilerimize kompoze gübre desteği vererek toprağın Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak on dokuz ilçemizden alınan başvurular doğrultusunda beş yüz kırk iki üreticimize bin beş yüz iki torba gübre dağıtımı sağlıyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Nuri Çavuşoğlu'na çok teşekkür ediyoruz bu desteklerinden dolayı. Önceden çok sıkıntılı durumlar çekiyorduk, gübre, mazot. Ekonomimizi bayağı zorluyordu. Şimdi bu destekler bizi bayağı rahatlatacak. Çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli daire başkanım, çok kıymetli muhtarlarım ve elleri nasırlı ama yüreği tertemiz, kocaman yürekli çiftçi kardeşlerimiz Honazlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, topyekün kalkınmanın temeli tarımdan başlıyor. Çünkü biz bu ülkeyi her aşamada kalkındırabilirsek ancak varsıl bir ülke oluruz. O nedenle Büyükşehir Belediye Başkanımızın göreve geldiği günden bu yana uyguladığı her yerde kalkınma hamlesini gerçekleştirme çabasının bir uygulamasını Honaz'da, hatta gübre dağıtımı ile ilgili ilk uygulamasını Honaz'da gerçekleştiriyoruz. Kendisine huzurlarınızda sizler adına teşekkür ediyorum. Evet, biraz önce ablam söyledi. Gerçekten tarımsal girdiler çok maliyeti yükselen ve çiftçiye zorluk çıkaran, çiftçinin boynunu büken önemli bir gider kalemi. Mazottan kısıyoruz, gübreden kısıyoruz, işte diğer girdilerden, hatta işçilikten kısıyoruz ve ayakta kalmaya çalışıyoruz. İşte bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Bu nedenle tersine göç dediğimiz kentten köye göçü cesaretlendirmemiz gerekiyor. Bu nedenle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun önderliğinde biz ilçe belediye başkanlarıyla birlikte tıkır tıkır işleyen ve gerçekten de hızlı sonuca ulaşan çok güzel ses verirse, onlara can verirse başarılı olacağına inanıyoruz. Evet, hava soğuk, heyecan etmeye devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Kuralı tarım ayağa kalkmalı, hayvancılık ayağa kalkmalı, turizm ayağa kalkmalı ve bu şehrin insanları mutlu olmalı dedik ve bu yolculuğumuzu hep birlikte başlattık. Bugün de güzel bir yere geldik. Biz inanıyoruz ki üretimin olmadığı bir yerde, toprağın fideyle buluşmadığı bir yerde ne mutlu insanlar olur ne de geleceğimiz güvence altında olur. Bu noktada göreve geldiğimizden beri tarım konusunda ve hayvancılık konusunda, turizm konusunda elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Bugün gübreyle başlamış olduğumuz desteğimizi yeni açıkladığımız mazot desteğiyle beraber tarımda el birliğiyle yepyeni güzel günlere yolculuğumuzu sürdüreceğiz. Bizler biliyoruz ki bu şehrin insanları, üreten insanları mutlu olursa bu şehir mutlu olur, bizler mutlu oluruz. Bu yolculuğumuzun içerisinde ben değil biz diyenlerin olacağı bir yolculuğa çıktık. Bu yolculuğumuz içerisinde birilerini zenginleştirenlerden değil, halkını zenginleştirenlerden olmak üzere yolculuğa çıktık. Bu yolculuğumuz içerisinde nasırlı elleriyle fideyi toprakla buluşturmak isteyen, tarımla uğraşan çiftçilerimiz için bu yolculuğa çıktık. Ve bu yolculuğumuzun içerisinde hep birlikte daha güzel günlere gideceğimize ben inanıyorum.
Her ne kadar bu yolculuğumuz içerisinde önümüze set koymaya çalışsalar da, yıllara sari birikmiş olup da bugüne kadar daha önceki dönemlerde tahsil edilmemiş vergi borçlarını Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin üzerinde sopa gibi sallamaya çalışsalar da, paralarımızı kaynaklarından kesseler de, vermeleri gerekenleri vermeseler de, biz harama el uzatmayan insanlar olarak tarıma da hayvancılığa da desteğimizi her geçen gün arttıracağımızdan da kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü bizler, bizler biliyoruz ki sizlerin mutlu olduğunda bizler mutlu olacağız. Bu yolculuğumuz içerisinde de bu mutluluğu her geçen gün arttıracağız. Yeni bir uygulamayla beraber ilkokul birinci sınıfa giden çocuklarımıza yemek desteğine de başladık. İnşallah en kısa sürede Honaz'da okuyan çocuklarımıza da bu desteği ulaştıracağız. Tip, tip bir diyabet hastası çocuklarımıza bu anlamdaki makine desteğimize de başladık. İnşallah onlara da bu desteklerimizi ulaştıracağız. Sayın Başkanımın az önce söylediği gibi üretmek isteyen kim varsa onların yanındayız. Şehre göçmek zorunda kalıp da yorulmuş ve yorgun olan, artık ben köyüme dönmek istiyorum diyen her kim varsa, hayvancılıkla uğraşmak istiyorum diyorsa beş gebe düve desteği uygulamamızı inşallah en kısa zamanda başlattık, devam ediyoruz. Çünkü biz inanıyoruz ki bu şehrin insanların mutluluğu her şeyin üzerinde. Sizler bize güvendiğiniz sürece, sizler bize inandığınız sürece mutlu insanların yaşadığı bu şehri hep beraber büyüteceğiz. Bu soğuk havada daha fazla üşümeyin istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tarımın ve hayvancılığın ayağa kalktığı bir Honaz'da buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.
Ve protokolümüzün kıymetli üyelerini sahneye davet ediyoruz.
Hayırlı olsun bakalım. Sen çocukla mı geldin? Ey, ne güzel, ne güzel. Genç çiftçi mi olacak bu? Evet, hoş geldiniz bakalım. Gelin, hoş geldiniz. Gelin böyle, gelin, gelin.
Çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel.